Yeah. She a little bad. Hit her with the bag. Yeah. Put it on the tab. Don't know how to act. Yeah. How you like that? How you like that? Yeah. She a little bad.
Evet, Rom'la benimle birlikte görüyorsunuz. Çok destek oluyor bana ben spor yaparken. Burada yatarak. Şimdi ikinci günü bitirdim. Ama bugün sadece mesela karın odaklı videolar vardı. Ben başta yine bacak için olan video yaptım. Ama fark ettim ki sonra karın için olan videolarda da bacağı yine çalıştıran hareketler var. Yani o hareketi yaparken bacağını da kullanıyorsun falan. Ama yine de yaptığım için iyi hissediyorum. Çünkü yoksa normalde ikinci gün 20 dakika sürüyordu. Çok az benim için. Şimdi yogamı yapacağım, esneme yapacağım. Sonra doğru duşa atacağım kendimi. Şuradan da göstereyim. İlk gün görüyorsunuz 3 tane var dediğim gibi. Yani o esnemeyi saymazsak yine 2 tane ve bacak için var. Ama ikinci gün şunlar var sadece 20 dakika yazıyor. Ben yine şunu yaptım önce, sonra bunları yaptım, bitirdim.
I'm with you.
Hayır o benim. Hayır o benim. Dişe bak. <laughs> Oh yarasın. Ya kıyamam ya. Annemin hediyesi geldi. Rom yine <laughs> bana açtırmıyor. Al. Arkadaşlar çoraplarımı aldırmayın. <laughs> Spor yapacağım. Ama şundan bir şey yapmadım. Ben çok beğendim. Rengi falan bence çok güzel. Ve her şeyle de giyilir. Tabii <laughs> bu çorapla olmadı ama. Çorapla giyilmez.
Gets me every time, yeah. I see it in your eyes. Girl, it's on sight, and she know that. She a little bad. Hit her with the bag.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Biliyorum uzun süre oldu ve bunun nedeni dediğim gibi kamerayı beklememdi. Ama şu an yine sokağa çıkma yasağından dolayı kameranın hafıza kartı gelmediği için çekim yapamıyorum. Bir sürü aklımda çekmek istediğim video listesi var, oluşturdum. Ama hepsini kameramla çekmek istediğim için hafıza kartını beklemek zorundayım. Bu yüzden kısa böyle aksaklıklar oldu. Size açıklama yapmak için şu an bu videoyu çekiyorum zaten. Bu arada limonlu soda. <laughs> Tok tutuyor, deneyin. Yani şöyle göstereyim size de. Şurada no memory card yazıyor. Bu yüzden <laughs> çekim yapamıyorum. Beni çok üzüyor. Aslında çok güzel görüntü. Keşke bunu çekebilsem. O kadar çok çekmek istediğim video var ki.
Dün akşam, dün gece hatta açık öğretim sınavlarını bitirdim artık. Onu bir üstümden attım, rahatladım böyle. Ama tabii bu okuldaki ödevlerimin de bittiği anlamına gelmiyor. Hani gün geçmiyor ki ödev vermesinler. Onlarla uğraşacağım daha. Sizinle motivasyon hakkında konuşacağımı söyledim. Ben şöyle defter tutuyorum. Hatta uygulamada kullanıyorum ama şu an telefonumdan çektiğim için gösteremiyorum. Şöyle ekran görüntüsünü koyayım buraya. Bu defteri avokadolu yumurta hesabına da söylemiştim. Eniştem almıştı bana yılbaşı hediyesi olarak. D&R'dan almış. Licolor markası zaten çok meşhur. Çok fazla ajandası, defteri var. Gün gün yediklerimi giriyorum. Zaten gösterdim bunu. Dün akşam çok fazla canım tatlı çekti. Sanırım regl olacağım. Böyle kendimce bir sütlaç yapmaya <laughs> çalıştım. Böyle kepekli pirinçmiş işte, şeker yerine bal kullandım falan ama tutmadı kıvamı. Tadı güzel olmadı yani. Tarifi geliştirip sizinle paylaşacağım ama uzun bir süre öyle tarif yapmak istemiyorum. Çünkü zaten yarın doğum günüm. 21 yaşına gireceğim. Bugün 20 olarak geçirdiğim son günüm. O yüzden biraz böyle 9'da falan kalktım. Ne yaptın derseniz sporumu erken <laughs> yaptım. Başka yaptığım bir şey yok yani. Ne yapabilirim çünkü karantinada. Her neyse benim burada The Hunger var ya, çok seviyorum. Orada çok fazla çektim zaten. Her gittiğimizde yediğimiz böyle iki brownie arası dondurma var ya, onu yapacağım ama brownie'yi şekersiz fit olarak yapacağım. Dondurmada sade Maraş dondurması koyacağım arasına. Diyetisyenim bile ara öğünde dondurma yememe izin veriyordu, 2 top sade dondurma. O yüzden onu çok fazla şu an takmıyorum. Zaten düzenli beslenmeye devam edeceğim. Dün dediğim gibi akşam sadece biraz fazla kaçırdım. Sonuçta yine şeker yemedim ama kaloriyi aşmış oldum. Ama spor yaptığım için bir şekilde yakıyorum. Mesela dün akşam da Rom'u çıkardım. Zaten şu yasak bitince yürüyüşe çıkacağım, Rom'u alıp annem falan hep beraber yürüyüşe çıkalım dedik böyle akşam saati. Çünkü çok fazla miskinleştim. Hareket edemiyorum. Beni çok sıkıntıya sokuyor böyle. Sonra böyle salak salak tariflere, şeylere sarıyorum. Olan benim vücuduma oluyor. Mesela şöyle tarif defteri yaptım kendime. Sağlıklı tarifleri de bunlara yazıyorum. Bence böyle şeylerle oyalanabilirsiniz. En azından bu sizi mutfaktan uzak tutar. Yani sadece yazdığınız tarifi sürekli yapacaksınız diye bir şey yok. Böyle özel günlere ya da haftada en fazla 1-2 defa olacak şekilde yapmanızı öneriyorum. Onun dışında tatlı isteğinizi meyvelerden, hurma ve fıstık ezmesi mesela çok hoşuma gidiyor. Bununla ilgili de zaten... <laughs> Tamam Buse, konuşacaksın, sakin ol.
Tatlı isteğini nasıl kesebiliriz, hani öneriler vereceğim, alternatifleri göstereceğim video da çekeceğim. Ama hepsini yeni kameramla çekmek istediğim için birazcık böyle beklemek zorunda kalacağız. Zaten tek böyle yeme içme, sporla ilgili videolar da değil, daha farklı konseptli <laughs> videolar da çekeceğim size. Ve bu sıralarda video çekmedim. Sıralarda daha fazla böyle kendime vakit ayırmak istedim. Köpeğime, işte anneme vakit ayırmak istedim. Çok fazla işte kitap okumaya başladım. Bu derslerle uğraştım. Hani biraz böyle nefes almak insana iyi geliyor. Spor yapıyorum, aksatmıyorum. Challenge'ın 4. günüydü. Ondan bahsedeceğim. Bana kolay geldiği için diğer bir iki tane daha video ekleyerek gidiyorum. Mesela bugün iki video vardı. Bir tanesi bacak, bir tanesi karın içindi ve ben bir iç bacak videosu daha yaptım. Sonra yoga yaptım, esnedim. Böyle kendiniz de arttırabilirsiniz. Size de çok kolay geliyorsa bu challenge videoları falan. Bakıyorum genellikle böyle 20 dakika falan sürüyor. 20 dakika bence yeterli bir süre değil spor için. Çok fazla yorucu bir spor olursa tamam 20 dakika tamam yeter. Ama mesela o bacak falan yaparken çok fazla ağrıdığını hissetmiyorum. Sanırım bu yılların birikimliğinden dolayı olabilir diye düşünüyorum. Yani sürekli her sene spor yaptığım için küçüklükten beri spor yapıyorum ben. Sadece yazın tatildeyken yürüme ve yürüyüş, yürüme. <laughs> Çok fazla yürüyoruz zaten. Her yere neredeyse yürüyerek gidiyoruz. İşte Rom'u geziyoruz yine. Ve çok fazla yüzüyorum. Onun dışında yaptığım spor olmuyor yazın tatildeysek. Eğer buradaysam sporuma devam ediyorum. Sanırım o yüzden beni çok fazla yormadı. Bu önceki yaptığım challenge daha fazla yoruyordu beni. Onu bir daha yapabilir miyim bilmiyorum. Çok korkuyorum. Ama zaten bu chloe ting bitince diğer beğendiğim, size önerebileceğim sporcular mı diyeyim, kanalların videolarına başlayacağım. Yani dediğim gibi şu an kendimi çok fazla yaşlanmış hissediyorum ya. Hayır ya. En çok böyle 17 yaşımı seviyordum. 17 yaş böyle o kadar uzun geçti ki sanki böyle 3 sene falan 17 yaşında kalmış gibi hissediyorum. Hatta onu dövmesini yaptırmak istiyorum. Bu 20. yaş bilmiyorum yani yazın güzeldi zayıf olduğum zamanlar. Ama sonra zaten bu korona morona 21'in yarısı da böyle geçecek herhalde. Ve bana gelen kötü yorumlar için bir şey söylemem gerekirse, hatta yorum yapmama bile gerek yok. Çok aşırı gereksiz buluyorum. Sırf bana kötü yorum yapmak için mi cidden videoyu izliyorsunuz, beni takip ediyorsunuz? Yani ben kimseye burada zorla kendimi takip ettirmiyorum, izlettirmiyorum. İzlemek istemeyen, beni beğenmeyen, işte içeriği beğenmeyen, yaptığımı beğenmeyen, doğru bulmayanlar izlemeyebilir. Hemen bu videoyu kapatabilir yani. Neden izliyorsunuz o zaman?
Bir dediğim kelimeyi, yaptığım bir şeyi arasından yakalayıp hemen böyle yorum yapıyorsunuz falan. Bravo yani, işte incele incele izliyorsunuz, çok belli. Hani takip etmek zorunda değilsiniz. Ben sizi burada zorla tutmuyorum. Bilmiyorum, ilginç insanlar var. Onun dışında bana destek olan çok fazla insan var. Hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ne kadar teşekkür etsem azdır ve bu kitle gittikçe büyüyor. Gözümün önünde böyle çok şaşırıyorum. Hani daha kanalı ilk açtığım günleri hatırlıyorum. Böyle şeydim. Ya yok büyümez zaten. Hani zaten bırakırım böyle bir hevesimi alınca falan. İlk videomu yüklediğimde çok utanmıştım. Yayınlamaya korkmuştum. Arkadaşlarım falan böyle dalga geçiyordu. Bunu da çok yaşadım yani. Bir an böyle yok ya işte geçici heves zaten falan yapıyordum da şu an o kadar çok zevk alarak yapıyorum ki sürekli böyle elimde kamera ve telefonla gezmek <laughs> istiyorum. Bu arada bana gelen mesajların hepsini yanıtlamaya çalışıyorum elimden geldiğince ama artı 99 tane falan mesaj var, DM var yani. Çoğu yani o 99'u geçtim. Benim normal gelen kutumda da önceden cevap verdiğim insanlardan da gelen mesajlar var. O yüzden hepinize birden cevap veremiyorum ve emin olun telefonu elime sırf bu işte çekim yapmak amacıyla alıyorum. Onun dışında telefon kullanmamaya çalışıyorum. Kendimi olabildiğince sosyal medyadan uzaklaştırmaya çalışıyorum. Böyle bir detoks gibi düşünün. Sosyal medya detoksu. Ki böyle zihinsel sağlığıma odaklanabileyim, istediklerimi yapabileyim. Mesela telefona bakarsam kitap okuyamam, ödevlerim kalır, derslerim kalır. Ya da başka bir iş yapıyorsam o kalacak. Telefona çünkü takıldı mı takılıyorum yani bayağı. Yani eğer cevap vermiyorsam bilin ki istemeden oluyor. Sadece çok fazla telefona vakit geçirmek istemiyorum ama arada böyle giriyorum. Mesela yatmadan önce, işte uyumadan önce ya da sabah kalktığımda bakıyorum, gördüklerime hemen cevap yazıyorum. Çok hoşuma giden şeyler yazıyorsunuz. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Tekrardan çok teşekkür etmek istiyorum. Hafıza kartını bekleyin. Zaten gelince ben de yayınları sonunda çekmeye başladım falan diye görürsünüz. Çok güzel videolar gelecek. Ve bu kanalın çok güzel yerlere gideceğine inanıyorum. Sadece daha fazla emek harcamam gerek ama bu okuduğum bölümden dolayı birazcık zor. Beni de anlayın. Çok fazla üstümde yük var. <laughs> Uf. Arkadaşımla projeye devam edeceğiz. Bu finaller ne olacak bilmiyorum. 2 tane stajım var. Bu seneki stajım kaldı mı, yapabilecek miyim bilmiyorum. Kalırsa okulum uzayacak. O kadar çok kafamı meşgul eden şeyler var ki. Tabii ki hayatımda öncelik olarak kariyerime veriyorum. Yakın çevremdeki ilişkilere veriyorum. Kendimi ön planda tutmaya çalışıyorum. Çünkü her şeyden önce insan kendini sevmeyi, kabullenmeyi öğrenmeli. Böyle biraz duygusal <laughs> konuşmana gidince gözlerim doluyor, ağlamayacağım.
Konuyu değiştiriyorum. Az önce Instagram'da da sordum. Et yemediğim zamanlarda, yani eti çok aza indirdim. Çünkü bitkisel protein ağırlıklı beslenmek istiyorum. Emin olun bu deri altındaki yağlar onunla gidiyor. <laughs> Daha hızlı gidiyor yani, öyle diyeyim. Ve daha sağlıklı. Hatta bunun tabii ki uzun uzun açıklamasını yapmayacağım. Game Changers diye bir belgesel var. Adamlar bu konu hakkında izleyebileceğiniz en iyi belgeseli çekmiş. Onu izleyin ve bana hak vereceğinizi biliyorum. Ben şahsen asla vegan olamam. Çünkü et, süt ürünleri, işte bunları çok fazla tüketmeyi seviyorum. Asla tabii ki vazgeçemem ama hani dediğim gibi böyle minimuma indiriyorum. Hatta geçen yaz neredeyse hiç et yemiyordum. Çok vitamin eksikliği falan oldu. Çok halsiz hissediyordum. Çünkü doğru beslenme şeklini bilmiyordum. Hani et yemeyince bunu neyle kapatabilirim? Etten alacağım vitamini, proteini nasıl karşılayabilirim? Bunu araştırmamıştım. Kafama göre yiyordum. Genelde yoğurt, yulaf falan tüketiyordum. Meyve tüketiyordum. Salata çok yiyordum. Ve bu bazı sıkıntılar yarattı ama şimdi araştırarak gitmeye çalışıyorum. Ve bu belgesel bu konuda bana çok yardımcı oldu. Ama size de sormak istiyorum. Hani ne yaparsam yapayım protein alımım hep karbonhidratın ve yağın altında kalıyor. Ben hani en fazla protein alayım istiyorum. Hani bunu nasıl yapabilirim? Sizin bir bilginiz var mı? Ya da aranızda vejetaryen ya da vegan beslenenler bu konu hakkında bilgisi vardır tabii ki. Bana yardımcı olabilirse çok sevinirim. Sanırım eve bayağı bir tofu falan stoklayacağım. Ama dediğim gibi o belgeseli izleyin. Zaten çok bolca vaktimiz var hepimizin. İzleyin ve bana yorum olarak aşağı yazın. Siz neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Hak veriyor musunuz? Çok merak ediyorum çünkü çoğu insan izlediğinde bile fikri değişmeyebiliyor. Beni çok etkilemişti ama şahsen. Her neyse bu kadar sanırım. Çok fazla konuştum zaten, 20,5 dakika olmuş. Tabii çoğunu keseceğim. O zaman kamerayla bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Yani umarım hafıza kartı gelmiş olur ve çekim yapmış olurum. Size vereceğim çok güzel tarifler olacak. Çok güzel video konseptleri olacak. O yüzden beklemede ve takipte kalın. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. 10K olmaya da çok az kaldı. Çekiliş yapacağım. Ama bu sağlıklı yiyecekler üzerine mi olsun istersiniz? Çünkü hani biraz kanalın konsepti diyeyim o tarz olduğu için ben öyle düşündüm hani. Sağlıklı bir market alışverişi yaparım. Bilmiyorum ne yaparım. Yani kafamda şu an o var şu an yani şimdilik. Siz de bana bu konu hakkında fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Her zaman fikirlerinizi açığım. Sonra görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Beni Instagram'dan takip edin. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenin. Çok fazla beğenin. Beğenin. Hani bayağı beğenin.
Days are long, your car won't start. It's hard to fix shit with a broken heart. I know growing up, it's not what it seems. Man, half of you is 30, half is 17. Wish we could live in the moment. It gets harder and harder to focus. We just ran, so it's harder to own it. So if it helps ya, I'm here with ya. Baby, don't you cry no more. I got two arms in an open door. Sure as there's a night and day, I know things are gonna be okay. You and I are the same. Ain't a thing that could change us. We're just riding a wave. Play the game, but it played us. No sleep, you got your eyes wide open. It's scary like a sci-fi show, and you're cruising down the I-5 hoping that for once the time will fly by slower. Wish we could live in the moment. It gets harder and harder to focus. We just ran, so it's harder to own it. So if it helps ya, I'm here with ya. Baby, don't you cry no more. I got two arms in an open door. Sure as there's a night and day, I know things are gonna be okay. Baby, don't you cry no more. I got two arms in an open door. Sure as there's a night and day, I know things are gonna be okay.
Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I might have caught the June blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah. You know I keep on running from the truth.
Was that now? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't feel it up. Why it's getting colder when the sun come out?
Pasta alamamam.
Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me down.
Hı?
June blues, yeah, I got the June blues, yeah. Walk round like who you, yeah. It's something you get used to, yeah. Go blame the June blues, yeah. It's just the June blues, yeah. Walk round like who you, yeah. Just something you get used to. Praying, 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 praying. Struck down at 20, plenty left to put behind you. You ain't peak, devil's peeking, now they speaking about you, leave it alone. Hope you grinning while you watch your bros on some soulful sunny shit to brighten up a wounded soul. Honest, you the penny, pick it up like Chevy, New Age Machiavelli, disagree, don't tell me, Now you in infinity, we 98, trust that he be good. On the ball like BB, don't make no mistakes, got the faith. The 18 just not gonna be the same. Finna bleed down generations, not gonna be in vain. Too young. Why you gotta go? Why you gotta go? I just wanna know, I just wanna know now. Too numb. Crying, getting old, crying, getting old. Hope you free your soul, hope you free your soul. I might have caught the June blues. Yeah, I want.